Herkese merhaba sevgili dostlar. Sailing Liberosis YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Yine bu hafta güzel bir konuyla birlikteyiz. Videomuz tekne almak isteyip de ama ne alacağına karar veremeyenler veyahut da bir teknesi olup bu bir yelkenli olabilir, katamaran olabilir, motor yat olabilir. Ee, başka bir tip deniz aracına geçmeyi düşünenlerde iyi mi yaparım, kötü mü yaparım diyenleri ilgilendiren güzel bir video olacak. Öncelikle lütfen kanalıma abone olmayı, e, sevdiğiniz videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın ve lütfen kanalımı ve videolarımı paylaşmayı e, unutmayın. Çan tuşuna basın ki yeni video yüklediğimde de size bildirimler gelsin ve kaçırmayın. Ayrıca beni Instagram sailing alt tire liberosis Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. İstediğiniz her soruyu sorabilirsiniz. Ve videomuza geçiyoruz. Evet, e, denizlere açılmak istiyorsunuz, tekne sahibi olmak istiyorsunuz ama motor yat mı, yelkenli mi yoksa bir katamaran mı, hangisini almalıyım karar veremiyorsunuz. Biraz şimdi bunun üzerine değineceğiz. Sevgili dostlar, e, hepsinin birbirine göre avantaj ve dezavantajları var. Öncelikle e, beklentileriniz neler, bunu belirlemeniz lazım. Burada şimdi yelkenli, tek gövde yelkenli tekneyle başlayalım. Tek gövde yelkenli tekne size tam bir denizcilik yaşatır. Neden? Yelkenlerle uğraşacaksınız, işte yelken açacaksınız, motor seyri, rüzgar olmadığında motor seyri yapacaksınız, bunu da deneyimleyeceksiniz. Ee, ultra düşük maliyetler, tabii ultra düşük derken e, ülkemizde maalesef çok yüksek. Bu üçü arasında ciddi düşük maliyetler e, sizin için önemliyse, ben e, motor gürültüsünü sevmiyorum, ben e, rüzgar ve dalganın sesiyle gitmek istiyorum, e, daha çevreci e, bir ulaşım aracı istiyorum, karbon ayak izim az olsun istiyorum diyorsanız yelkenli tekne tam size göre, paha biçilmez. E, yorucudur yelken yapmak özellikle yüksek havalarda ama e, yorucu olduğu kadar da bu işi seviyorsanız en çok denizcilikten keyif alacağınız deniz aracı tek gövdeli yelkenli teknelerdir. Ee, başka ne gibi avantajları var? Biliyorsunuz yelkenli teknelerin ağır salmaları var suyun altında. Bu teknenin e, Bir hacı yatmaz gibi e, hareket ederek alabora olmasını engelleyen bir unsurdur. En güvenli deniz aracıdır. Ayrıca e, rüzgara karşı seyirlerde biz orsa diyoruz, e, en güvenli şekilde ilerleyen deniz aracıdır. Çünkü dalgayı yararak gider. Bir motor yat e, rüzgara ve dalgaya karşı çok zor gider. Katamaranlar da keza rüzgara karşı, yani orsa seyirlerinde e, daha konforsuz, hatta yüksek havalarda özellikle motor yatlar e, denize çıkmamayı tercih ederler sevgili arkadaşlar. E, yani bir tek gövde yelkenli tekneyle çok uzun seyirler ve keyifli seyirler yapabilirsiniz. Dezavantajları nelerdir? Yavaş bir deniz aracıdır. Ee, çok iyi havalarda sekiz dokuz, hadi diyelim on knotlara kadar e, çıkabilirsiniz. Teknenin boyuna göre bu değişiyor. Ortalama altı yedi knotlar diyelim. altı yedi knotlarda gidersiniz. Motoru açtığınızda keza motor gücüyle gideceğiniz hız da hemen hemen bu kadardır. Ee, yavaş bir deniz aracıdır. Salması olduğu için kıyılara veya sığ sulara çok yanaşamazsınız. Bu da diğer bir e, dezavantajıdır. Ee, özellikle demirdeyken dalgayı bordadan, yani yanlardan alıyorsanız bir sarkaç gibi çok fazla sancak iskele şeklinde yalpa yapar, sallanır. Bunlar da dezavantajlarıdır. Diğer bir dezavantajı da e, güvenlik nedeniyle e, tasarımı itibariyle biliyorsunuz daha iç hacmi daha kapalıdır. Lumboz ve hatchleri daha azdır. Ee, yine tasarım itibariyle, gövde tasarımı itibariyle kamaralar daha dardır. Tabii teknenin boyu büyüdükçe kırk beş fit, elli, elli beş, altmış fitlere çıktıkça e, artık özellikle günümüzdeki yelkenli tekneler hemen hemen neredeyse bir motor yat konforuna ulaşabiliyor. Ama dediğim gibi daha basıktırlar. E, çünkü daha yüksek yapılırlarsa hem yelken performansı e, sıkıntılı olur hem de teknenin e, alabora olma ihtimalini ortadan kaldıracakları için salmayı uzatmaları gerekecek. Bu da ek dezavantajlar getirecektir. E, avantaj ve dezavantajları tek gövde yelkenli tekneler bu şekilde. Bir diğer avantajı, en önemli avantajları, onları söylemedim size. Motor hacimleri küçük olduğu için ve daha ilkel teknoloji motorları olduğu için hem bakım maliyetleri daha uygundur. E, tadilat, bakım, onarım elinizden iş geliyorsa e, sizin kendinizin dahi bir yere kadar yapabileceği kolaylıktadır bu yelkenli teknelerin motorları. E, marina maliyetleri yine bahsettiğim bu üç sınıf içerisinde bağlama ücreti olarak, karaya atma çekme e, ve kara park ücretleri olarak bu üç sınıf içerisinde en uygun fiyatlı olan yelkenli teknelerdir. Yine motorlarının hacimleri küçük olduğu için yakıt sarfiyatları da çok minimaldir. Örnek veriyorum, bu teknenin otuz beygir bir motoru var. Ee, yaklaşık iki bin devirde altı buçuk knot gibi bir hız yapıyor ve tükettiği yakıt saatte ortalama iki litre civarında oluyor. Teknenin altının kirliliği arttıkça yakıt sarfiyatı artıyor ve hız düşüyor. Bunlar her teknede, motor yat ve katamaranlarda da geçerli. Katamaranlara gelecek olursak, e, geniş bir kıçavuzluk, e, geniş bir salon e, ve yine ön tarafta geniş bir yaşam alanı, oturma alanı istiyorum diyenler için e, ailemle konforlu, hemen hemen ev konforunda bir e, tatil veya hayat geçirmek istiyorum denizde diyenler için katamaranlar gayet ideal. Katamaran nedir biliyorsunuz? İki tane gövdesi var. Ortada bir köprü, köprünün üstünde e, genişçe bir salon, salondan teknenin kıçına açılan geniş bir e, yaşam alanı, kıçavuzluk. Ön tarafında da genelde file ya da ağ gerilerek yapılıyor. Orada da yine bir güneşlenme veya yaşam alanı e, olan tekneler, katamaranlar. Bunların yelkenli olanları da var. Motor yat gibi yelkensiz olanları da var. Biz yine yelkenli olanları üzerinden gidelim. Çünkü yelkensiz olanlar motor yat sınıfına giriyor. Önce dezavantajlarından bahsedelim. Bir kere her şeyden iki tane var. İki tane motoru var. Genelde tek gövdeli yelkenli teknelerdeki aynı motorlar kullanılıyor. Ancak iki tane motoru olduğu için bakım maliyetiniz ve diğer giderler çarpı iki oluyor. Metrekare olarak neredeyse kare bir tasarıma sahip. Metrekare e, marinalarda bağlama ücretleri, karaya alma ücretleri hep metrekare hesabı üzerinden yapılıyor. Dolayısıyla büyük bir metrekarede olduğu için e, bağlama ücretleri e, ve karaya alma, atma çekme, bakım maliyetleri yine hep çarpı iki gibi en az düşünebilirsiniz. İki tane bir yelkenli tekneye bakım yapıyormuşsunuz veya masraf ediyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ee, <clears throat> diğer bir dezavantajı, orsa seyirlerinde yelkenli e, olsa dahi orsa seyirlerinde çok başarılı değil. Daha geniş açı rüzgarlarda yelken kabiliyeti var. E, apaz, işte geniş apaz, pupa seyirlerinde. E, çünkü ana yelkenin hem metrekaresi çok daha küçük. Cenova e, orsa seyirlerinde biliyorsunuz mümkün olduğunca orta hatta alıyorduk yelkenleri. Cenova'da bunu yapmanız çok fazla mümkün olamıyor veya olsa bile metrekaresi küçük oluyor. E, dolayısıyla orsa seyirlerinde, yelkenli seyirlerde bir tek gövde kadar performanslı değil. Avantajlarına bakacak olursak sonuçta iki gövdesi olduğu için e, bordadan gelen dalgalardaki salınım e, konusunda en başarılı olan tekne tipi. E, size konfor sunuyor. Yine seyirlerinizde çok rahat kahvenizi koyup e, dökmeden, devrilmeden e, seyahat edebilirsiniz. Salma olmadığı için, e, yani yelkenli teknelerdeki kadar büyük salmaları olmadığı için sığ sulara yanaşabilirsiniz, demirleyebilirsiniz. Böyle bir avantajı var.
İki gövde olduğu için eğer iki aile kalacaksanız bir taraf bir kamaralar gövdelerde aşağıda, bir taraf bir, e, bir aile bir tarafta, diğer aile bir tarafta kaldığı zaman bir mahremiyet de olmuş oluyor. E, yelkenli teknelerde kamaralar aynı alana bakıyor, tuvalet aynı alana bakıyor. Daha bir mahremiyet istiyorsanız katamaranların yine böyle bir avantajı var. Çok geniş bir salonu, çok geniş bir kıç havuzluğu, çok geniş bir e, ön tarafta dediğim gibi güneşlenme alanı var. Bunlar yine avantajları içerisinde. Çift motor olduğu için e, motorun birini ileri yol, birini tornistan verdiğinizde olduğu yerde dönebilme kabiliyeti var. Bu da yine yanaşma ve ayrılmalarda e, ciddi bir kolaylık sağlayan unsur katamaranlar için. E, başka söylemem gereken konu, kolay kolay onlar da yelkenli tekneler gibi alabora olmazlar, devrilmezler. Ama tabii alabora oldukları zaman da düzelmeleri mümkün değil. Yelkenli tekneler, tek gövde yelkenli tekneler alabora olduğu zaman tekrardan düzeliyor. Yani ters bir şekilde durmaları, e, durma durumları tek gövde teknelerde yok. Hem tek gövde yelkenli teknelerle hem katamaranlarla çok rahat okyanus geçişi yapabilirsiniz. Uzak seyirler, uzun seyirler yapabilirsiniz. Diğer bir avantajı da yelkenli teknelerdeki aynı motordan var demiştim ama iki tane var. Dolayısıyla yine motor yatlara kıyasla yakıt sarfiyatı ve bakım maliyetleri motor yatlardan daha uygundur ama yelkenli teknelerden daha pahalıdır. Ee, yine küçük motorları olduğu için iki tane olsa bile motor gürültüleri ve titreşim e, motor yatlardan daha azdır ama tek gövde yelkenli teknelerle ya aynıdır veya biraz daha fazladır. Diğer bir dezavantajı, iki gövde ve ortada köprü var biliyorsunuz. Özellikle e, rüzgara karşı, dalgaya karşı yaptığınız seyirlerde kafası sürekli batıp çıkacağı için kafa battığında dalga teknenin altına, köprü kısmına vuracağı zaman e, çok fazla titreşim, gürültü yapabiliyor, rahatsızlık verebiliyor, hatta biraz korkutabiliyor. E, yani tek gövde yelkenli teknelerde ben işte teknenin yatarak seyir yapmasını istemiyorum, daha konforlu bir seyir yapmak istiyorum derseniz ve bütçeniz de buna uygunsa tercihiniz katamaranlardan yana olabilir. Peki gelelim motor yatlara. Benim zamanım yok. A noktasından B noktasına mümkün olan en hızlı sürede gidip orada demirimi atıp bütün gün orada keyif yapmak istiyorum diyorsanız, sığ sulara, sığ sularda demir atmak istiyorum diyorsanız e, ve bir ev, ev konforu istiyorum diyorsanız o zaman ve tabii ki en önemlisi bütçeniz de buna müsaitse e, benim için gerek e, bir motor yatı idame etme maliyetleri, gerek satın alma e, maliyetleri bana koymaz, benim param var diyorsanız motor yat o zaman size göre. Avantajları neler? Avantajları hızlı olması, A noktasından B noktasına çok hızlı bir şekilde gidebilirsiniz. Ee, bir ev konforunu yaşayabilirsiniz motor yatlarda, aynı evinizdeki konfor düzenini kurabilirsiniz. Tabii bunlar bütçeyle alakalı. Bütçeniz varsa evinizin çok üstünde bir konfora sahip olan motor yat dahi bulabilirsiniz ve tercih edebilirsiniz. Sığ sulara yanaş, yanaşabilmesi, demir atabilmesi yine diğer avantajları arasında motor yatların. Gelelim dezavantajlarına. Motor yatlar hız odaklı olduğu için çok daha gelişmiş, yüksek beygirli ve teknolojik motorları vardır. Bu motorların bakım maliyetleri oldukça yüksektir. Ee, ne kadar eliniz anahtar tutarsa tutsun, temel şeyler haricindeki arızalarda mutlaka e, bir usta e, yardımına ihtiyaç duyabilirsiniz. Dediğim gibi sonuçta bunlar ciddi maliyetler. E, marina maliyetleri de evet, e, alacağınız aynı boy motor yat, yelkenli tekne ve e, katamaranı düşündüğümüzde aynı boy için konuşuyorum. Bunda da metrekare hesabı yapılıyor. Yani uzunluk çarpı en. Bir yelkenli tekneden daha pahalı bağlama ücreti olabilir ama bir katamarandan daha ucuz olabilir. Metrekaresine bağlı bir durum tabii bu. Tabii bazı marinalar e, veya bağlama yerleri motor yat sahipleri daha para odaklı olmayan kişiler olduğu için e, metrekareye bakmaksızın motor yatlara özel <laughs> yüksek fiyatta verebiliyor. Yelkenli teknelere yerimiz yok derken motor yatlara yerimiz var deyip daha yüksek fiyatlarda verebiliyor. Veya her tekne için minimum bir metrekare belirliyor. Mesela elli metrekare minimum e, fiyattan baz alıyor. Sizin tekneniz kırk metrekare ise elli metrekare fiyatı ödüyorsunuz marinaya. Eğer yetmiş metrekare ise normal metrekare hesabı yetmiş metrekare üzerinden ücret ödüyorsunuz. Böyle de olabiliyor tabii. Ee, bakım maliyetleri yüksek dedik. Ee, <clears throat> çift motor oluyor genelde çoğunda. Yine çift motor olduğu için ve ikisi de teknolojik ve e, güçlü motorlar olduğu için e, çarpı iki motorun maliyeti çok ciddi olabiliyor. E, yine pervane şaftlı veya işte şimdi adını unuttum, ismi aklımda değil, kuyruklu dedikleri e, sistemler varsa bunlar da neredeyse kuyruklu dediğim sistemler e, bakımları veya bir arıza durumunda bir motor kadar maliyet çıkarabiliyor sevgili dostlar. E, motor yatların avantaj ve dezavantajları da bu şekilde.
Ha, bir diğer dezavantajı da motor yatlar seyir esnasında çok daha gürültülüdür ve e, titreşim de çok fazladır. Ama tabii çok uzun seyir yapmayacağınız için, yani bir yelkenli tekne veya katamarana göre A noktasından B noktasına gideceğiniz süre çok daha az olduğu için e, bu gürültü ve titreşime e, çok fazla maruz kalmayacaksınız. Ama uzak bir seyir yapıyorsanız tabii ki maruz kalacaksınız. Yakıt tüketimleri inanılmaz fazladır. İnanılmaz fazladır. E, A noktasından B noktasına evet çok kısa sürede gidiyorsunuz ama e, yani saatte elli litreler, yetmiş litreler, yüz litreler artık boyuna göre motor yatın bu tarz sarfiyatlar var. Ucu açık, öyle söyleyeyim size. Bunlar ciddi maliyetler açıkçası. Tabii katlanıp katlanmamak sizin elinizde. Evet, bu üçünün avantaj ve dezavantajlarını aklımda şu an olduğu kadarıyla sizlerle paylaştım. Oturup bir yere yazıp e, çalışmıyorum videolarımı çekerken, spontane çekiyorum. Eğer benim aklıma gelmeyen, sizin aklınızda olan e, avantaj ve dezavantajlar varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. E, açıklamalarda Yelkencinin Gazetesi e, dergisindeki makalelerimin linkleri mevcuttur. İlginizi çekiyorsa lütfen okuyunuz. E, herhangi bir sorunuz olursa bana Sailing alt tire Liberosis Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Yelken eğitimi, e, tekne kiralama, tekne transferi ve benzeri konularda hizmetlerimizden faydalanmak için de yine bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Maviliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.